Estar, quiero estar contigo solita todo el día.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cankim Ice Scream üçü oynuyoruz. Değil mi Cankim?
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzu tekrar gözden geçirmek üzere Nisan tanıtacak.
Evet. Ben bu oyunu sizden önce biraz inceledim.
Evet.
Çok üzgünüm ama dayanamadım. İnceledim, bir baktım.
Ama oyunun efektleri çok güzel. Çok güzel yapmışlar.
Evet.
Baksana, gerçekçi gibi değil mi? Çok zevkli.
Evet, bu evde yalnızız. Arkadaşlar dört de annemiz ve babamız olabilir.
Evet.
Bakın aslında bu biz değiliz.
Ana fotoğraf koymuşlar.
Ama biz değiliz.
Evet.
Bakın tişörtümüz aynı değil. Biz turuncuyuz. Bizim eski köpeğimiz.
Ana çok güzel tablo, duvarda güzel duruyor.
Evet. Burada ben biraz araştırdığımda buraya bir tane şişe gelecek oyunun sonunda arkadaşlar. Ve bununla bunu karıştıracağız. Şimdi izleyeceksiniz. Bu animasyonda o çocuğa aynı şey olacak. Animasyon geçmeyeceğim. İyi izleyin ve ben susuyorum.
Evet.
Çocuk silahla geldi.
Hey, you!
Oo, şuna bak.
Yeah.
Hey sen.
You tell me, sweet little boy.
Ama görüntü efekt aynı sinema gibi.
Yes, you! I know you have Liz, and I want you to release her.
Evet.
Liz, I think you're confused, boy. <laughs>
No, I know it's you. I saw her in the trunk of your dirty van. If you don't release it, I'm gonna fry your
Aha.
Oy.
brain with this shotgun that I made myself.
Elektrik.
Evet. Geliyor.
Do you really think I know who you're talking about, huh?
Arkadaşlar bu Rod kayıp olan kişi.
I don't remember the names of all the children I capture, you idiot!
Aha.
Aha.
Stupid boy!
Yakaladı.
You have the guts to face me,
Ne olacak acaba?
Çok kötü.
huh? But you're not fat enough to be useful to me.
Dondurma. Tek cankimiz bizim.
Wait a second. There's an easy solution to that. Open
Oo.
Arkadaşlar dediğim dondurma bu.
up and say, ah.
Bunu biz de yiyoruz evde yapıp o karışımla.
Perfect landing.
Aha, ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Çocuk.
Done. Oh, oh, it's very tasty ice cream. I don't know why you did this, but I'm gonna exterminate you anyway.
Eyvah. Evet. Silahını alacak.
Hayır, şişmanlıyor.
Eyvah, sihir yapmışlar.
Kaç kaç. Ana.
Oh, hello,
Allah, önüne çıktı.
Evet.
chubby boy. Now you're chuffed and flubby just like I like it.
Chubby boy.
<laughs>
Beğendin mi diyor. Dondurmayı.
Kapadık kapıyı ve korkuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben Ghost'ta mıyım? Neredeyim ben be? Bir dakika saklanayım.
Evet, köpek kulübesi.
O yerdeki silah mı? Silah mı alalım?
Silah alacağız. Normalde Ghost'tayım herhalde. Evet. Ghost'tayım arkadaşlar.
Evet, silah aldık.
Çünkü ben artık korkuyorum. Oh.
Aha geliyor. Niye attın?
Aha görmüyorum.
Attı, silah attın.
Çünkü kapıyı açtık artık. Arkadaşlar shopping center, metro istasyon ve camping gelmiş.
Bence ne yapalım biliyor musun?
İlk nereden başlayalım? Junkie.
Camping.
Tamam, kamptan başlayalım.
E aynen.
Kapı açık kaldı evde ya.
Hadi bakalım, kampa gidiyoruz şu an.
Bizim ailemiz ne ya?
O diğer iki bölümlerde gelir kesin.
Evet, hep öyle olur.
Sıra sıra evet.
O gece.
Kamp alanına geldik.
Ve gece. Çocuğa buradan bir dondurma verdi. Ben burada bir şey görmüyorum. Vay, efektler çok iyi. Bakın.
Evet, gece. Çok gerçekçi gibi. Arkadaşlar bunu telefonunuza indirin ve oynamanızı çok şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet. Ama animasyonları da kaçırmayın ha.
Evet, harita mı o?
Evet, herhalde harita. Bakın çarpı görüyoruz. Ah, niye attım?
Evet, ya düşürdün.
Haritamı düşürdüm. Şuraya koyalım iki dakika. Seni kurtaracağız abi. Tek cankimizi de yakaladı ya. En akıllıları buydu ha. O şişman kızı yakaladı, karton kızı yakaladı, neyse neyi yakaladı. Tek bu kalmıştı zaten ya. Arkadaşlar çok kötüydü ha. Bu ne? Burada bir şey... Aa, burada saklanıyoruz. Ben herhalde Ghost'tayım çünkü az önce beni yakalamadı. Yanlışlıkla Ghost'a girmişiz. Olsun, bir inceleyelim.
Aa, geliyor.
Orada. Bakın Rod yazıyor şurada. Bir dur abicim. Şurada Rod yazıyor arkadaşlar. Kayıp kişi. Bu kayıp kişi dondurmacıya dönüşmüş. Bunun çocuğu var bir tane erkek. O da sinirleniyor buna. Ama o ne? Çalıda ayak var.
Ateş yakmışlar.
Jay, it's you?
Kız. Kızı bulduk.
What happened the other day? How do you think of jumping with the van running?
Aa, biri mi seçelim? İki mi üçü mü?
İkiyi seç.
İki.
Evet.
You are a brute. Get out of here!
Eyvah.
Ne oldu ki acaba, ne dedi? Beni takip et kızım, gel ayağa kalk, ne yapıyorsun? Ateş yapmışlar.
Eyvah. Yakmasın seni ateş.
Evet.
Çamaşır asmışlar baksana.
Çamaşır.
Do.
Aa evet, buralarda bir şey. Niye hep aynı çamaşır? Bu ipte geçebiliyoruz, güzel. Herhalde burada bir şey var. Evet, bir şey buldum. Bir boşluk gördüm, evet, sandığım gibi.
Aha gizli geçiş.
Ağaç ev.
Ana ağaç eve geldik. Evet, tırman hemen.
Arkadaşlar shopping center çok güzel ama orman daha güzel. Hayır, kilitli.
Eyvah.
Ve ice cream buraya gelebiliyor. Bakın şarkısını söylüyor.
Aynen.
Mırıldanıyor yani.
Ice Scream sen daha geleceksin. Biz shopping center'a gidelim çünkü aradığımız şey burada yok. Bize kürek falan lazım. Burada hiçbir şey yok. Ya bir...
Aynen, buraya bir şey vermemişler.
Ay yanlışlıkla da saklandım be. Öf, kapı kapan. Şimdi açıl. Shop, shopping center sonra metro istasyonu.
Evet, harita.
Arkadaşlar. Hmm. Shopping center'a geldik. Balık akvaryum.
Oo, çok güzel.
Aa, geri geri fark ediyor.
Evet.
Öne fark et. Aa, yüzde elli indirim diyor.
Hı hı.
<laughs> Komik, burada bile reklam.
Evet. Evet, burada bakalım şu an.
Çocuğum seni kurtaracağız. Ay şişmanlıktan sığamıyor, üzülüyor, yazık.
Eyvah.
Ana.
Aha, bir, biri şarkı söylüyor ha.
Arkadaşlar. Rod söylüyor bunu.
Nerede Rod? Aha.
Ne? Dur dur dur.
Orada. Lan ne yapıyorsun?
Bu kayıp. Bunun ghost olduğumuz için dokunabiliyoruz.
Aa.
Ya arkadaşlar bu nasıl bir pis biri baksanıza.
<laughs> Nasıl şarkı söylüyor?
Evet. Ama kötü.
Koş koş, hemen hızlı hızlı halletmemiz lazım. Fazla vaktimiz yok.
Evet.
Hemen aç.
Aç ay açamadım. Bu arada sırada olmuyor. Şansa bağlı. Şansımız varmış. Çok ses çıktı. Rod gelmiyorsun değil mi? Aferin. Aa, elinde kürek var. Ana alabiliyoruz. Durun arkadaşlar, ben bunu sonra alacağım. Reklamlarda şöyle bir şey gördüm. Bu oltayı alıyor birisi. Tamam. Böyle gidiyor. Şu akvaryum önüne geçiyor. Sonra ne yapıyor hatırlamıyorum.
Balık mı tutuyor?
Altın balık diyordu.
Allah Allah.
Aa, ünlem oldu.
Oltayı.
Yok bu değil. Biz oltayı aldık. Bir oltaya bakalım. Evet, altın fish diyor. Yani gold fish. Yani altından bir balık lazım. Altın bir balık nerede? Neyse çekelim. Balık işareti olunca da tutalım.
Aha.
Tutun.
Eyvah. Aha. Yakaladık.
Hayır gelmedi. Bu fish gelmek istemiyor diyor. Ana bak. Ana!
<laughs> Girdin mi?
<laughs> Suya girdim. Arkadaşlar suya girdim. E, balığın kendisini çekeceğiz.
Aha, yakaladık.
Hayır altın değil.
Düştü.
Bir de sudayız.
Altı. Dur, baş, başka yerde yok mu?
Arkadaşlar buraya girdik. Yani çıkabiliyoruz. Ya yok ki, sadece burada var.
Evet. At.
Nereye attım ben?
Dur bakalım. Ben, ben, bence sen çekemiyorsun onu.
Evet.
Dur.
Bakın.
Yavaş yavaş.
Çekemiyorum. Aa, çünkü çok yakınım diye.
Müthiş.
Herhalde bekleyeceğiz biraz. Fish alışmalı yani balık. A, tamam bekledik. Şimdi tutuyoruz yavaşça. Olmuyor arkadaşlar.
Tutamıyoruz.
Niye? Acaba tutamıyoruz?
Tekrar at.
Herhalde şansa bağlı bu.
Oo. Olabilir. Balık tutmak kolay değil çünkü.
Evet bazen balıkları kaçırıyoruz.
Aha! Yakaladık.
Umarım altındır. Altın değil.
Ee,
Dur ama bazık, yazık balığı atalım denizine. Değil mi?
Aynen.
Ölmesin, balıklarımız güzeldir. Ay.
Aynen.
Ben nereye attım? Hah, orada. Balık gelecek mi? Balık. Yavaş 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 ya.
<laughs> Yani yine tuttuk.
Altın değil, şunu bırak. Ya altın olmayanları ben geri koyacağım buraya.
E başka altın yok. Hepsi aynı değil mi onun içinde? Belli oluyor.
Aa, ben bir yerde baktım. İçinde altın var gizli ama.
Allah Allah.
Gözükmüyor yani.
Hadi ya.
Ya birisi altın. Dışarıda gözüküyor. O yüzden öyle.
Şu yukarıdaki ne? Palyaço mu?
Ay ona bakmadım.
Orada biri var.
O reklam değil.
Yakın.
Is anybody looking? Hmm?
Aha biri konuşuyor.
I know where you live. I know where you work.
Korktun insan, evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yerimden açtım. Benim yerimde konuşuyor. Sen hayırdır?
Is anybody watching?
Korkuttun bizi.
I'm going to kill some kids
Manyak.
Gerçekten manyak ha.
today. I'm looking for the chump clubby ones.
Alışveriş merkezini şuraya koymuş.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Ama arkadaşlar çok güzel bir ayrıntı bu. Keşke bunu bir balığı bir yere saklasa, akvaryumdan falan alsak.
Şarkı söylüyor. Bence bu yapboz parçasını bulmamız lazım.
Zaten bak altın fişi bul, timsaha götür diyor.
Hı.
Ama bir fiş gelmedi yani. Çek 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 çek, gelmek istemiyorlar. Bunu sonra deneyelim arkadaşlar. Metro istasyonuna mı gitsek?
Git bak bakayım orada ne var.
Metroda pek bir şey olacağını sanmam ben. Ama neyse.
Harita.
Bu style bakalım, bir bakalım değişmiş.
Nerede?
Sonra hemen gidelim.
Tamam, tamam. Gidiyoruz.
Ay keşke çocuk hemen vursaydı dondurmayı konuşmadan.
Aynen. Vuramadı ki, beceremedi.
Evet.
Becerse.
Elektrik. Abi burası çok karanlık be.
Evet.
Bu ne? Ana! Bu ne? Bu kim? Timsah be.
Aa, timsah kaç. Kopartır valla.
Geliyor geliyor.
Ana beni takip ediyor. Kaç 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 kaç.
Suyuna girdik, bizi takip etti. Abicim çok üzgünüm, ben bilek yapmayacaktım.
Kapıyı kapa, dışarı çıkacak.
Yok, buradan dışarı çıkmıyor herhalde.
Ha, çıkmıyor mu? Baksana orada duruyor.
Evet, onun yuvası.
Seni yem olarak kullanır valla.
Rod geliyordur, Rod geliyor işte.
Ya bu rot da her yerde ya.
Evet. Rod, bir bıraksa Rod ben inceleyeceğim artık. Selamun aleyküm.
Aa uyuyor. Orada.
Suyuna değince ne olacak? Yok değmeyelim. Hayvanı rahatsız etmeyelim, boşver. Buraya kim tahtayı koymuş?
Yanına gitsen bir şey yapıyor mu?
Ne?
Kimse.
Yiyor.
Harbi mi?
Evet, deneyelim mi arkadaşlar?
Dene bakayım.
Gel beni em canım.
Eyvah. <laughs> Allah yedi. <laughs> Aa.
Oo, dolabın içindeyiz, bir dakika. Hmm. Oo.
Aa.
Camı kırmış biri.
Ee, aynen.
Silahımız olsa. Keşke arkadaşlar.
Hmm. Ne yapsa? Ana buraya tutturmuş. Çakala bakın. Arkadaşlar çıkmayalım değil, ne yapmış bu?
Ee, nasıl çıkacağız?
Burada eşyalar var. Eşyaları bulacaksın. Ha, bunu bulana kadar.
Bence senin hemen silah bulman lazım. Çünkü kendini güvenli alman lazım.
Silah var.
Silah.
Silah var ama altın balığı bulmalıyız. Çünkü altın balığı bulunca o timsah yemine koyuyoruz, saklıyoruz. Timsah yiyor ve orada al, bir anahtar bırakıyor. Buraya açıyoruz.
Allah Allah.
Yani bak on mermi var diyelim, tamam mı? İki silah ya, bir tane ateş ediyor, bir mermi gidiyor. İki tane ateş ediyor, tamam mı? İki tane ateş ettiğinde bir mermi gidiyor.
Ha, anladım.
Biz bu dolaptan çıktık. Ne kadar soğuktur. Neyse donmayalım.
Bu buzdolabı.
Yani.
Baksana. E nasıl kurtulacağız buradan?
Arkadaşlar ben şunun bir bug'ı vardı eskiden. Burada kutular vardı. Bu, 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 bu tarafa doğruydu. Su. Uyuyor.
Kim?
Rod uyuyor. Bakın sese bakın. Çok sessiz.
Evet.
Rod uyuyor ve bizim eğilerek gidelim ki uyandırmayalım Rod'umuzu.
<laughs> O nasıl uyuma? Horluyor.
Arkadaşlar horlamaya bakın.
Aha.
Tabii bunlar çok... Rod buraya gelemez. Çünkü kilitli. Aa uyandı be.
Evet arkadaşlar, şu anlık tekrardan bir oyunumuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Bunun devamını bir başka videoda çekmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın ve bay bay.